Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mısır patlatma yapacağız. Önce koyuyoruz. Şurada biraz daha kalmış. Karıştırıyorum.
Derin Hanım, ne var onun içinde?
Onun içinde yağ var, tuz var ve mısır var.
Hmm. Şimdi ne yapacağız onu?
Mısır yapacağız.
İşte neyden yapacağız ama?
Makinemizde.
Hmm. Kolay gelsin o zaman. Merakla izliyoruz seni.
Anne, boşaltayım mı?
Bakalım.
Yuvarlak şekilde bir boşaltıyoruz. Ama azar azar. Aa, döküldü.
Dökülsün, sorun değil. Sorun değil.
Atarız. Şuraya da biraz koyalım. Tamam. Hepsini sonuçta boşaltacağız. Benim annem bizi çok sever. Tabii korona var, dışarı çıkamıyoruz. Bari mısır patlatalım, video çekelim.
Süper.
Şimdi bunları lavabomuza atıyoruz. Kapağını kapatalım ki yüzümüze sıçramasın. Çok yağlı olduğu için. Tam kapandı değil mi? Baba.
Evet.
Hemen çalıştırıyorum.
Bakalım. Tam kapandı.
Açıyoruz ve bekliyoruz. Çok uzun olabilir ama.